E, gerçekten e, Ç K S kayıtlarına baktığımız zaman, çiftçi kayıt sistemindeki rakamlara baktığımız zaman şu anda çiftçimizin yaş ortalaması elli dokuz. Genel Başkanımız Sayın Şemsi Bayraktar Beyefendi de ifade etti, ulusal basında da yansıdı. Ee, gerçekten çiftçimizin yaş ortalaması şu anda elli dokuz. Düşünebiliyor musunuz? on sene sonra tarlalarımızda ekecek, üretecek çiftçimiz kalmayacak. Çocuklarımız arkadan çiftçiliğe meyil etmiyorlar. Çiftçiliği meslek olarak görmüyorlar. Bundan dolayı da e, ileri dönemlerde üretimde büyük düşüşler meydana gelir. Bundan dolayı gençlerimizi, çocuklarımızı tarımı sevdirmeliyiz, tarıma yönlendirmeliyiz ve üretime devam ettirmeliyiz.
Başkanım, malum diğer bir sorun da Türkiye genelinde olduğu gibi özellikle ilimizde de besiciler çoban bulamamaktan şikayetçi. Bu konu hakkında ne diyeceksiniz?
Maalesef e, Kırşehir'de hayvancılık noktasında önemli bir noktada. E, biz de üreticilerimizle, besicilerimizle görüştüğümüz zaman bize ifade ettikleri çoban sıkıntısı yaşadıkları, bundan dolayı da e, yabancı uyruklu insanlara idaremiz tarafından hoşgörülü, musamahalı olmaları istenmektedir. Maalesef bizim insanımız bu tür işlere bakmıyor ve biz bu açığı yabancı ülkelerden gelen insanlarımızla kapatmaya çalışıyoruz.